Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta sunucuya gireceğiz. Ve sunucuda birisini yağmalayacağız. Evet, birisini yağmalamaya çalışacağım. Geçen gün Minecraft sunucuma girdiğimde birisi bize yardım etti ve ben çok yanlış bir yere girdim. Yani çok yanlış bir sunucuya girdim. Tam istemediğim bir şeye girdim. Şimdi arkadaşlar ve güncelle diyor. Ve burası neresi? Şimdi buradan oyuna diyeceğiz. Java'ya girelim. Java'ya mı girelim? Yok. Java'ya değil. Yok. Bedrock şeymiş. Java'ya girelim arkadaşlar. Kullanıcı adı. Benim kullanıcı adım neydi lan? Oyun kullanıcı adı seçmelisiniz. Ha. Kullanıcı adı N S olur mu? Kullanıcı zaten alınmış. sıfır yedi. Hadi olsun. Evet arkadaşlar, şu an indiriliyor mu? beş yüz megabayt. İndirilmesin. Çünkü benim o kadar şeyim yok. İnternetim yok ve indiriliyor. Ee, indirilme. İlla indiriyor arkadaşlar. İndirilmeyi buradan çıkmam gerekiyor arkadaşlar. iki dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, geldim. iki dakika değil beş dakika uğraştım ama e, inşallah indirilmiyordur çünkü o kadar fazla şey yapamam. O kadar fazla internetim yok. O kadar fazla internetim olsaydı bir sürü indireceğim oyun ve deneyeceğim oyunlar vardı. Ve onların videosunu çekmek vardı. Oturum açmak e, şey. Şimdi AesireMC oyna diyorum ve şu anda arkadaşlar girmeye çalışıyorum. Bu girinceye kadar da ben bir şey yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ee, <laughs> şeyim şifresini unuttuğum için ben de diğer sunucudan girmek zorunda kaldım. Buradan gireceğiz. Ve evet, ee, sunucu ekle, sunucu geri, tek oyunculu, çok oyunculu, Minecraft Realms. Şimdi ben burada çok oyunculu sunucuya katıl. Doğrudan bağlantı. Sunucu adresi iptal, sunucu ekle, yenile, düzenle, geri. Çok oyunculu ve buraya katıl mı diyeceğim. Evet. Evet, şu an login şifre filan diyor. Yine aynı yere mi geldik? Evet. Ben bu şifreyi hatırlamıyorum arkadaşlar.
Bağlanmaya çalışıyorsun diyor. Tamam, bir, bir daha deneyelim bakalım. Sizlerin huzurunda bir kez daha deneyelim ama bu sefer de şeyi T miydi ya? Ha. Şöyle ha, ha tamam tamam. Bizi, bizi, bizi tanıdı sonunda. Var ya. Sonunda. Şimdi arkadaşlar ben burada e, söz verdiğim gibi birisinin şeyini yam, yağmalayacağım ve Boss P V P değil, bir tane ada olacak burada. Skyblock değil. Ee, arena değil. Nerede ya? Yeni sezon başladı diyor. Oyuncu açılışı. Açılış yenilenmiş. Tony. Ee, burası mı ya? Şu ne? Ya Bedrock, P S oyuncu. Ben şuna gireceğim arkadaşlar. İnşallah doğru düzgün bir şeydir.
Şap. Şap şap.
Evet, bir sürü kişinin sesi duyuluyor yine.
Şap şap. Şap.
Sesleri acaba nereden kapayabiliriz arkadaşlar? Evet. Evet, şu anki acaba uzaklaşınca birilerinin sesleri duyulmaz mı diyorum ama var mı bir ayarlar falan var mı? Abi bak bizim, bizim de sesimiz gidiyor. Şuraya bir girelim. İki dakika sonra yerdeki eşyalar silinecek diyor. Bir şey yapalım. Ayarlar. Çevrim içi erişebilir. Sohbet ayarları. Sohbet ayarları. Bakalım. Evet. Sohbeti göster. Evet, hata. Buradan metin arka planı, satır, genişlik, odaksız, yüksek, bağlantı açarken sor, renkler. Burası değil sanırım ya. Eşleşen anahtar gizli. Sohbeti göster. Sohbeti yana kapatı, sohbet gizli. Tamam. Bakalım. Ama hala sesimiz gidiyor bak, görüyorsunuz. Evet, dil, kaynak, sohbet ayarları, müzik ve sesler. Kaynak değil, görüntü ayarları, görünüm güzelleştirme, çevrim içi, kontroller. Herhalde burada erişilebilir ayarlar.
Bulamadım arkadaşlar ama sesimiz gitsin artık. Yapacak bir şey yok birileriyle konuşmak için. Şu an P V P'deyiz sanırım. Anlamadım, bak orada birisi mi var? Yerdeki eşyalar iki dakika ön-, iki dakika sonra silinecek diyordu. Vurabiliyoruz mu? Vuramıyoruz. Yetenek. Kendimize geçiremiyoruz ürünleri.
Yine de gel. Oğlum, do- oğlum sen R P L yazarak mı oynuyorsun? O nasıl şey oldu?
Evet, buraya atladık ama burada ne yapıyoruz?
E sen geçti dokuz saniye hadi hadi.
Ah, ah, birilerine vuruyoruz. Arkadaşlar istediğimiz şeye gidemedik. Oyun için sağ tıkla ve denize açıl maçıl bir şeyler var. Sunucudaki her şeye buradan kolay ve hızlı bir şekilde erişebilirsin. Menü. Arkadaşlar ben sunucu filan bilmiyorum. Ben sunuculuk... Allah Allah. Bu kim lan? Sen kimsin lan? Şimdi arkadaşlar şuraya gitmeye çalışacağım bakayım. Daha demin P V P yerine atladım sanırım. Bizim ağzımıza sıçtılar. O yüzden... Ha, daha demin atladığım yer sanırım. Bak. Cesareti olan atlıyor. Ben de vurup kaçmayı deneyeceğim arkadaşlar. Allah.
Ya dört var. Uzaktan eğimin kötü olmuyor.
Vurduk, kaçıyoruz. Şurada eşya mı düşürülmüş?
Yakından dövüşün iyi de uzaktan da.
Vay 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 vay. Savunma seviye yönetimi.
Selamünaleyküm.
Bakalım buralarda ne yazıyor? Ben burayı anlamamış değilim.
Selamünaleyküm.
Asansör. Sağ tıkla yukarı eğil, sağ tıkla aşağı.
Aleykümselam.
E.
Kanka neden
Sağ tık.
güzel şeyler satıyor.
Sağ tık. Heh.
Yeter
Ha, tamam. Ee, ben buraya geldim ve bok yapacağım ben burada. Atlarsam ölür müyüm? Ölmüyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ben buralarda bu kadar kişinin içerisinde ben silahım şeyim nerede?
Alo, ses var mı?
Ses var kardeşim, gel.
Abi. Abi, abiler.
Evet arkadaşlar, sunucu çok karışık.
Abiler.
Tüccar.
Bir tane var.
Tüccardan bir şeyler alalım. Tüccardan bir şey alamıyoruz. Paramız yok. Fakiriz amına koyayım. Nasıl alacağız? Yani bay biz
Zaten ben bu arenaya atlamam.
biz silah bile alsak gidelim ama.
Üstümde P dört olmasına rağmen ben buraya atlamam.
Eşyalarımın hepsi gitti.
Selo iyi olmuş. Allah bak aldı beni.
Dur dur dur, bana vurma, dur dur vurma. Merhaba yeşil kardeş. Öldük yine. Amına koyacağım. Zombi. Arkadaşlar yine yenilmeyen pehlivan ama yenilen pehlivan şeye doymaz ile yine gidiyoruz ölmeye. Ama oradan birisini kesinceye kadar durmak yok. Bir de şu, şu kahramanız biz. Görüyorsunuz beni, bak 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 bak. Geldim. Kardeş bana daima artist yapan kimdi? Sen miydin kardeş? Şş, şş, aman ay, yine geldik. Merhaba Yeşilli. Daha demin de öldüm ben. Hatırlıyorsundur. Şimdi arkadaşlar yine gidiyorum ben ölmeye. Ben orada birisinin ağzına sıçacağım yani ya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sizler de bu videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayınız. Kaktüs adam, seni sevdim. Şimdi arkadaşlar yeniden gidiyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş. Biz şurada şeytan gibi birisiyiz. Elimizde kılıç yok. Yani anlamadım yani ben bu sunuculuk işini. Hop atla gel. Oo lan. Benim burada yeşilli vardı. Oo çıktı geldi çıktı gitti ya. Selam baby. Hadi gidelim. Haydi haydi haydi. Arkadaşlar yeniden gidiyorum. Evet. Daha demin söyleyemedim. Söz var. Kaktüs seni seviyorum. Ee, daha demin söyleyemedim bir söz vardı arkadaşlar.
Alo, ön gel, ön gel, lan ön gel, ön gel, ön gel.
Yenilmeyen pehlivan doymaz güreşe. O yüzden gidiyoruz yeniden.
Selo?
Kuzen izleyin beni.
Pardon şey.
Gel buraya kardeş. Daha demin sen mi vuruyordun bana? Sen mi vuruyordun? Hayırdır bak.
Zehri Bana bakayım şunları fırlatayım.
Hayırdır. Şşş.
Bak hepinizi.
Hepinizi, hepinizi ama öl. Ben yeniden öldüm. Selam baby. Ee, yeniden gidiyorum arkadaşlar.
Lan ben miyim lan?
Yani elimizde kılıç yok. Güreşiyoruz meydanda.
Kaktüsü beni hatırlıyorsun. Daha demin geçtim burada. Seni seviyorum. Şimdi arkadaşlar bir daha gidiyorum.
Onları lokum yaptım.
Bu sefer bayağı canları gitmiştir herhalde.
Sol o
Ya Allah.
Ya.
Şimdi hepinizi, daha demin beni bir öldüren vardı. Ha hayırdır kardeşim sen?
B K B
Sen hayırdır? Siz beni, ben de sizi izliyorum. İyi izlemeye devam. Şimdi arkadaşlar yine gidiyorum. Hadi kuzenler. Bu kaktüs burada donmuş sanırım ya.
Neyi? Gel gel ben çektim sesini. Neyi dedik?
Arkadaşlar seviye atlıyoruz sanırım. Bilmiyorum yani. Ya çok fazla uzun uzun da olmasın yani.
Alo.
Şimdi şöyle birazcık bir duralım bakalım. Dur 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 kardeş dur dur. Dur. Si, si. Selam. Şimdi arkadaşlar yeniden gidiyoruz. Yenilen pehlivan güreşe doymaz derler. Değil mi kaktüs adam? Bak onuncu kez geçiyorum burada. Seni götüreyim mi lan? Ama bak götürebiliyorum, gel. Gel seni P V P'ye götüreyim gel. Ya da boş ver anasını satayım. Gel. Arkadaşlar yeniden bu sefer son kez gidiyorum. Aa, aa adam ölmüş. Bak bak arkasından atlayacağım. Bak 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 bak. Bak arkasından atlayacağım. Ya da ölmemiş ya da aynı kişi. Bak bak bak. İyiyiz arkadaş. Sen kimsin? Hayırdır hayırdır hayırdır. Oo. Evet arkadaşlar yeni bir videodan daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P V P. Bak kafa yedik ya. Koş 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 koş. Zıpla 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 zıpla. Oğlum sunucudaki herkes... Kaktüs adam seni unutuyordum bak. Seni seviyorum. Arkadaşlar kaktüs adam için abone olup beğeni atmayı unutmayınız.
Kayıt alıyorum ben şu anda.
Şimdi sizler için son bir kez daha gidiyorum.
Kanka bana bir trek versene.
İzlemeyin, beni izleyin kardeşler.
Ege seni intihar edecek şimdi canı yok.
Şimdi ş, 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 ş.
Oo selam.
Hayırdır hayırdır lan. Hayırdır sen adamıma vuruyorsun.
Tamam.
Ş. Bak arkadaşlar savunma seviye yönetimi oldu.
Takas yaparız.
Bir şey bir şeyler oldu yani.
Takas yaparız. İnşallah biri var mı tamir yaptırma.
Bir gideyim bir gideyim gideyim. Bayan yüzüncü kez geldim ben buraya. Yerini ezberledim. Şu papağan artık benim oldu. Gel. Gel buraya papağan. Amına koyacağım. Elimizde kılıç yok ya. Biz burada, biz burada, kanka biz burada seviye nasıl atlayacağız? Arkadaşlar son bir kez daha şu kaktüs adamı bir götüreyim ben. Ee, donmuş burada sanırım. Yani belki de gitmek istemiyor yani. Nereden bileceğiz de. Bilmiyorum. Kaktüs adam seni seviyorum. Kaktüs adamın sesi açık değil ya. Üzdü. Evet arkadaşlar başka bir videoda daha hoşça kalın.
Ben ne vereceksin ha?
Görüşmek üzere.
Ne istersin kanka, göstersene bir.
Evet bugün çıldırdık ya var ya.
Kanka ben sadece bunu e, asayla takas yaparım.
Bak.
Bakalım bir göster.
Sesler çok karışık arkadaşlar.
Ha yok lan bu sen kalsın. Bakayım kaskının yanına, kaskınla ayakkabını.
Sizin için atlarken videoyu kapatayım mı? Bak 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 bak, iyi izle. Uuu. Tamam lan, öldürmezlerse.
Tamam kanka bak. E, her şeyini depona koy. Göremiyorsan.
on altı dakika olmuş.
Ben de geleceğim abi, ben de bulayım da ben sana tek
Görüşürüz.